Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Çok uzun zaman sonra lan. Beni niye attılar? Şuna gireyim bakayım ne kadar kasmışlar. Abi ya. Arkadaşlar ben çok iyi kulüp bulmuştum. Bunlar kasmış Allah'tan. on dokuz. Durun bakalım. Evet. Umarım beni atmazlar. Ama beni niye attılar ki onlar ya? Neyse. Arkadaşlar biliyorum çok uzun bir zaman oldu. Video çekmezken en son ben çekmeyi yani çekememeyi en son kaç kupada bırakmıştım söyleyeyim mi? Arkadaşlar en son maalesef ki yedi binde bırakmıştım sanırım. Ondan sonra arkadaşlar bayağı bir kastım kastım. on beş bine geldim arkadaşlar. Şimdi bugün şöyle güzel güzel şeyler, Allah ne oluyor. Güzel şeyler yapıp buradan efsane bir çıkar. Neyse tam şaka şaka. Ee, neyse. Şimdi ben neye girsem neye girsem. He. Tek hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar Jacky ile. Evet, efsaneviyim ben. Hadi bakalım. Çat çat. Curt. Seleme cenimi. Allah kaç. Oy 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 oy. Oy. Evet. Surge mü alır? Yoksa Primo mu? Primo'nun ultisi yok. Dalabiliriz. Dalabi dalmayalım. Dalmıyorum ama ben. Gel lan. Allah. Aman aman aman. Evet. Selamun aleyküm. <laughs> Çok beleşçiyim. Çakalım ben. Umarım burada birisi yoktur. Bismillah. Girdik buraya. Selamun aleyküm. Umarım ölmem. Allah.
Burada kesinlikle ama kesinlikle kimse yok. Evet. Arkadaşlar birinci olur muyum? Yor ee, evet. Ne güzel. Aa, beş yüz şey geldi. beş yüz jeton geldi. Evet. Bakalım ne çıkacak. Birinciden destansı geldi. İkinciden de destansı. Üçten de destansı. Dörtten de destansı. Yani zaten Griff'e ne geldi böyle? Bu ne oğlum? Değişik bir şey geldi. Bakalım sprey olması lazım bunun. Sprey mi bu? Nerede? Nerede lan? Hayda. Kör müyüm acaba? Ana lan bu güzel. Ama yok şeyle. Hmm. Nerede oğlum ya? Neyse arkadaşlar. Bir daha girelim. Ondan sonra artık şöyle. Bilmiyorum ne yaparız. Ne yapmayız. Arkadaşlar bu arada e, bol bol yani izleyen izleyenlerin short videolarını izleyenlerin yarısı bile, hatta yarısı değil çeyreğe bile abone olsa elli aboneyi geçiyoruz ve ben de canlı yayın yapmaya başlayabiliyorum. Yani bu yüzden bol bol like atın ve Brawl Stars'a böyle uzun uzun kasmaya, şey böyle kupa kasmaya yirmi bin filan, hedefimiz şu an yirmi bin zaten. Böyle çok fa- gelme lan. Aa! Çok fazla böyle bana yani dilenci değil. <laughs> Yani arkadaşlar abone olursanız yapma. Yapma. Arkadaşlar söylediğim gibi eğer abone olursanız ben de elli abone olurum. Ve canlı yayın çıkmaya başlarız. Tabi Brawl Stars seviyor musunuz? Bunları da yorumlara yazarsınız. Şimdi devam edelim. Bence benim yani benim düşündüğüm beni izleyenler bence Brawl Stars seviyor. Hatta böyle kulüp falan kurmamı isterseniz yorumlara belirtebilirsiniz. Kulüp kurarım. Ondan sonra mega kumbara falan kasmak için kupa kupa kura kupa kulüp kupa ne lan? Kupa kıra kupa kururum. Ee, işte kulüp kurarım. Ondan sonra tabi isterseniz birlikte oyunlar oynarız böyle. Ben iste arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Öyle.
Bu videoda şeyimi de verebilir. Ee, ya da yok, vermeyeyim ya. Böyle yanlış bir şeyler falan olmasın. Yani böyle banlanma, hesap banlama falan. Bilmediğim için çok fazla korkuyorum. Yalan. Ananı ben seni çekmeyecektim abi. Hay senin beleşçiliğine ya. Neyse neyse neyse. Şu an kazandık değil mi? Aynen. beş yüz mü geldi direkt? Ah be. Aa geldi ama. Aa güzel arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. seksen elmasımız var artık. Neyse. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun. Zaten çok işlerim vardı. İşlerimin arasında sizlere böyle küçük bir video sıkıştırmak istedim. Ya görüşürüz yani. <laughs> Ne yapayım, ne diyeyim. Görüşürüz. Zaten seksen elmas oldu. yüz kırk dokuz elmas falan yapmaya çalışacağım. Ondan sonra gideceğiz buradan. İstediğimiz destansı savaşçı falan. Mesela böyle şeyler geliyor ya, bunlardan falan alacağız. Öyle yani. Mesela şu an bunu alabiliyorum fakat almak istemiyorum çünkü gerek yok. Zaten yan hesaplarımda olduğu için bundan almama gerek yok. Mesela diyelim bunu al, bak bu güzel, bunu alabilirim. Ondan sonra bunu alabilirim. Bak bu çok iyiymiş ha. Oy bu ay bu da güzelmiş. Neyse görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi zaten. Neyse siz biliyorsunuzdur, o kadar da şey değil. Short'a da koyarım.